Yemek sıralıyorum. Hmm. Fındık ezmesi. Ha yok, çikolatalı şey bu. Kek. Ben çok da sevmem. Beş. Krep mi pankek mi? Krepmiş. Hmm. Üç. Ne, şekerpare mi? Ee, şekerpare de severim. Dört. Ay baklava. Waffle hiç denemedim. Yani pankek gibi bir şey bu. Tulumba tatlısı. Çok da sevmem. Cheesecake. Bayılırım. Sıralamam bu kadardı.